Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni almış olduğumuz testeremizin kutu açılımını yapacağız. Sizlere de tanıtmış olalım. Testeremiz Zomax marka. Yeni modeli 5566 Euro 5 motor olarak. Biliyorsunuz daha önceleri 54 10'u vardı bunların. Euro 2 motorlu olanlar. Şimdi Euro 5 sınıfına geçtiler. Bir adet kullanma kitapçığımız. Hemen ardından bir adet palası. Palası Oregon marka. Çok güzel. Çok kaliteli, beğendim. İyi bir pala. Yağ benzin karışım bidonu bir adet. Benzin yağ doldurabilmek için bir adet bunu göndermişler yanında. Yan kapağı, zincir kapağımız. Bir adet çantası var. Çantasının içinde ne var? Mahmuzları var. Buji anahtarı var. Ayar tornavidası var. Pala kılıfı var. Yine koruma kılıfı olarak göndermişler. Zincir var bir adet yanında. Oregon marka 73 LPX 068 diyor. Yani bu 3834 diş olduğunu gösteriyor. Oregon marka güzel kaliteli bir zincir. Testeremiz var. Böyle kutumuzu aşağı alalım. Testeremizi açalım, çıkartalım. Cırtla kapatmışlar. Kapatalım. Poşete sarmışlar. Böyle güzel bir makina. Daha önceden de bildiğim bir makine olduğu için bana yabancı değil. Çin malı ama pala kapağı. Beraber montajını yapalım. Montaj yapmadan önce burada bir conta göndermişler. Bu kağıt contayı yerine takalım beraber. Aslında civata sabitleyicimiz olsa buralara civata sabitleyici sıksak daha da güzel olurdu.
Şimdi mahmuzunu monte edelim. Mahmuzu göndermişler. Vidalarını alalım. Şimdi bu mahmuz zaten ters takma şansınız yok. Ancak bu şekilde monte edebiliriz. Böyle olmaz yani. Uymaz yani buraya. Bu şekilde monte edersek uymaz. Ancak bu şekil doğru bir monte yapmış oluruz. Onun için hemen montesini yapalım. Başlat. Şimdi pala montajını yapalım. Zincirimizi çıkaralım. Zincirimiz dediğim gibi Oregon marka güzel bir zincir. Bu zincirin tersi düzü var arkadaşlar. Tersi düzü var. Şöyle baktığımızda kesici diş şurada. Şu diş bize bakacak. Bir de burada 73 yazıyor. Bu 73 yazan rakam biz kendimize dönük olacak. Kendimize dönük olarak takarsak doğru takmışızdır. Zincir montajını doğru yapmışızdır demektir. Diğer türlü takarsak zinciri ters takmış olacağımız için yanlış bir montaj olacaktır. Makine kesmez. Kesim yapmaz yani o şekil montaj yaparsak. Burada bu pim buradaki yuvaya oturması gerekli. Onun için biraz açacağız bunu tabi. Şimdi ilk defa montaj yaptığımız için makineye denk gelecek mi? Bakacağız. Denk gelene kadar çevireceğiz buradan. Evet, denk geldi. Somunlarını alıp montesini yapacağız.
Zincirimizi taktık. Şimdi zincir ayarını yapalım. Gördüğünüz gibi daha somunları sıkıştırmadık. Pala oynuyor. Buradan sağ tarafa doğru çevirerek zincir boşluğunu ayarlıyoruz. Zincir fazla boş. Doğru bir ayar yapmak için palamızın ucunu bu şekilde yukarı kaldırmak zorundayız. Çünkü oduna koyduğumuzda boşluk olacağı için zincir biraz çalıştırma boşa döner. Bu şekil boşluğunu alıp zincirimizi buradan ayar yaptıktan sonra bu somunları sıkıştırıyoruz. Somunlar sıkılıyken zincir ayarı yapamayız. Zincir ayarı yapmak için somunları gevşetmemiz gerekiyor. Bu şekilde doğru bir zincir ayarı ve doğru bir montaj yapmış oluruz. Zincirimiz dönüyor. Boşluğumuz iyi. Makinamız bu şekilde gayet de normal, ergonomik, güzel bir makine. Yakın zamanda da deneme çalıştırmasını yapacağız müsait bir zamanda inşallah. Hepinize saygılar, iyi akşamlar. Orta sınıf işleri olan için tavsiye edebileceğim bir makine. Stihl, Husqvarna, Echo gibi makinalara çok para vermeye gerek yok. Çünkü aşırı pahalı diğer makinalar. Bu makine orta segmentte yaklaşık 50-60 santim civarındaki ağaçları rahatlıkla kesebilecek güce sahip. Güzel bir makine. Almak isteyenler tavsiyemdir. Alabilirler yani.